Selim, doğru değildi. İnkar et. Yalan de. Ben senden boşanmak için bir dilekçe hazırlamadım de.
Meyra.
Demeyecek misin? Lütfen de.
Diyemem. Diyemem Meyra çünkü bendim. Boşanma dilekçesini ben yazdım.
Meyra zaten ölecek. Seviyormuş gibi yapayım dedin değil mi Selim?
Söyleyemedim. Söyleyemedim.
Sen yalan söyledin Selim. Yalan söyledin.
Meyra.
Sakın.
Ve ben anladım, farkındaydım. Hata yaptım, kabul ediyorum. Hata yaptım Meyra.